Ve asirru kavlekum ev echarû bih innehu alimun bizâtis sudur. Elâ ya'lemu men halak ve huvel latiful habir. Huvellezî ceale lekumul arda zelûlen femşû fî menâkibihâ ve kulû min rizqih ve ileyhin nuşûr. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير.
Gel aslanım gel.
Kıymetli Hazirun, aramızdan ayrılarak ebedi yolculuğa çıkan bu mevtaya hak ve hukuklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Allah helalliğinizi kabul eylesin. Amin. Menzili açık, mekanı cennet olsun. Amin. El Fatiha.
Oh Allah.
Anne. Anne.
Amca.
Gel Nursemam gel. Gel Nursemam.
Anne! Anne! Oldu mu anne? Kurban olurum sana anne. Olmaz. Oldu anne. Annem. Oldu mu anne? Anne! Annem olmadı ya, bu olmadı ki anne.
Sevgilim. Buradayım. İyi olacaksın. Seni bekliyor olacağım. Çok iyi olacaksın. Bir tanem benim.
Pislik. Pislik.
Ben şey...
Namussuz. Çek elini. Yürü.
Senin ne işin var burada?
Nursema, ben babanı görmezsem ölecektim. Gelmek zorundaydım.
Ben, ben demin senin yüzünden annemi gömdüm. Duydun mu beni? Ben annemi gömdüm kızım, sen kimsin? Kimsin?
Sema!
Seni öldürürüm.
Sema!
Seni kendi ellerimle öldürürüm.
Tamam. Tamam kızım. Hanımefendi gider misiniz lütfen?
Tüh sana. Bari insanları bu acılı günde yalnız bırak. Annem senin yüzünden öldü.
Tamam bırak.
Git buradan.
Bırak.
Git. Bırak dedim buradan. Git. Nasıl gelir ya? Nasıl gelir ya? Benim, benim annem ölmüş. Nasıl gelir buraya ya?
Ee, Nilay, dışarıda Firaz var. Ee, siz burada kalmayın. Eve gidin, evin işleriyle ilgilenin.
Olmaz. Ben seni yalnız bırakmam Mustafa'm.
Ya bir kere de sözümü dinle be kadın.
Tamam, sen sakin ol.
Hadi. Tamam, hadi kızım.
Yürü.
Hadi. Annem öldü benim. Annem öldü.